Sıradaki haberimiz Gazze'den ama bu kez üzücü bir haber değil. Gazze'de toplu nikah töreni vardı. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ortaklaşa düzenlediği toplu nikah töreninde 2000 Filistinli çift dünya evine girdi.
Silah ve bomba seslerinin eksik olmadığı Gazze'den bu kez davul zurna sesleri yükseldi. Filistinli 2000 çift Türkiye tarafından düzenlenen törenle dünya evine girdi.
رئيس وزراء تركيا السيد أحمد داوود.
Halaylar çekildi, şarkılar söylendi. Gazze'liler bir günlüğüne de olsa acılarını unutup gönüllerince eğlendi. Düğün Diyanet İşleri Başkanlığı ile Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı tarafından düzenlendi. Nikah törenine Hamas Siyasi Büro Başkan Yardımcısı İsmail Haniye de katıldı. Nikah töreninde konuşan TİKA Filistin Koordinatörü Bülent Korkmaz, Türkiye'nin hem devlet hem de halk olarak Filistin'e destek olmaktan büyük mutluluk duyduğunu belirtti. Törende konuşan Haniye, Türkiye'nin Filistinlileri her konuda desteklediğini söyleyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Türk hükümetine ve halkına teşekkür etti. Haniye, Türkiye'nin Gazze'de yaşanan son saldırılarda evsiz kalanlar için 340 konuttan oluşan 20 bina inşa edeceğini söyledi.
من هذا العرس الفلسطيني.
Filistin İnsan Hakları Merkezlerinin verilerine göre İsrail'in Gazze'ye düzenlediği 51 gün süren saldırılarda 19 bin ev tamamen yıkıldı. Evsiz kalan yaklaşık 70 bin Filistinli okullara sığındı.